Başlayabilirsin işaretini aldı Barış Şimşek, şimdi işaretini verdi. Gözler Bülent Yıldırım'da, Fenerbahçe'nin vuruşuyla başlayacak. Ziraat Türkiye Kupası'nda büyük final. İşte ilk düdük, iki takıma da başarılar. Yine Alex. Sol tarafta Caner var. Caner gol pozisyonu vurdu ve gol! Maça golle başladı Fenerbahçe, Caner Erkin. Henüz ikinci dakikanın ilk saniyeleri. Caner'in golü.
Ender, biraz evvel ben ne dedim? Alex veya Bataş'a. Dikkat edersen Alex eşleşmede yanında kimse yok. O kadar rahat top alıp topu verdi ki Caner'e. Yani işte bu Alex'e bu topu verdik ve o pası yapmasın öyle. Yani daha başlarken Bismillah Bursaspor adam bölüşümünde yapmış olduğu eksikten dolayı bu golü yedi.
Hoca Ndiaye ile eşleşmiş galiba da oyuncu biraz geç kaldı sanki Alex'e basmakta.
Yani yanında değildi ama topu aldığında.
Evet.
Yani
Kazandı Gökhan Gönül. Mehmet Topuz o bölgede. Mehmet vurdu. Dışarı gitti top.
ya, çok mu kenarda oynuyor dersin?
Denemiyor, evet.
Mehmet'in şutu. Şestan bulunduğu bölgeye. Yobo karşısında Şestan ortası. Pinto dokunamadı. Vederson'la devam edecek Bursaspor'un atağı. Ozan İpek. Ozan. Ozan önünü açmaya çalıştı. Geriye doğru Adem vurdu. Farklı şekilde dışarı gitti top. Alex de Souza. Şimdi Christian'a doğru. Semih aldı. Gol pozisyonu. Semih dışarı vurdu. Golden sonra en önemli pozisyon 26. dakika, Semih yararlanamadı.
Aslında tam Semih'lik bir pozisyon yani.
Şestak'tan Pinto'ya, Bataş'a, sağda boşluk var. O bölgeye doğru Baser şut atacak. Vurdu, dışarı vurdu. Caner ve Christian. Şimdi Alex. Güzel bir hareket. Yanında Christian var. Gol pozisyonu Christian. Bir ters hamle, ikinci hamle. Şimdi Mehmet vurabilir mi? Uzaklaştırdı savunma. Çok önemli bir pozisyondu Fenerbahçe adına.
Yine Alex Baroni'ye Caner'e at verdiği gibi aldı at dedi.
Evet. Ne güzel döndü.
Ve sonra takip etti kendisi, yine sakatlanabilir diye. O Galatasaray maçındaki pozisyona benziyor.
Zor duruma düşen takımların hepsi önde bastılar.
Christian Baroni'nin ortası şimdi bir kafa ve gol! Ama hayır, hayır. Bayrak havada.
İki tane arka arkaya.
Şimdi şu Semih'in pozisyonu. Christian'ın ortasında Semih topu filelere yollarken offside bayrağı kalktı. Ardından da Pinto çok elverişli bir pozisyonda topu dışarı yolladı. İşte Christian'ın ortası. Bir ortada ondan. Şimdi kafa dışarı gönderen bu kez Pinto.
Christian'ın bulunduğu bölgeye. Baroni. Alex bıraktı. Mehmet Topuz. Ortası. Direğin dibinde kimse dokunamadı. Caner Ziegler'e doğru. Ziegler'in ortası. Alex'in önünde kaldı top. Christian Baroni, mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol. Christian Baroni.
Diyecek bir şey yok. Şapka çıkarmak lazım. He?
Nefis, nefis bir gol.
Ama yani Bursaspor takımını ben
Yani Alex'in topu indirişi, Ndiaye'yi oyundan düşürüşü, Baroni.
bir basmak zorunda olan Bursa, gerileyen Bursa.
Alex bırakıyor. Christian Baroni. Çok da lafa gerek yok. Mükemmel bir gol attı.
İnanılmaz güzel. Yine Alex'in hazırladığı, değil mi? Yani
Ya bu top Alex'e değmeden gol olmayacak mı Yılmaz abi? <laughs>
<laughs> canım benim ya. Ya müthiş adam bu ya.
2 Caner, 44 Christian. Fenerbahçe finalde çok büyük bir avantaj yakaladı ilk yarının son anlarında. Pinto kendini gösterdi. Şestak sağdan Baser ileri çıktı. Ziegler onu karşılıyor. Baser kaleye vurdu Volkan. Baser kaleyi denedi. Volkan son anda çeldi topu.
Mantıklı olur.
Vederson çevirdi ama Ndiaye girdi araya Bataş'a. Savunmanın arkasına doğru bir pas. Şestak, Volkan iki hamlede. Kale sahasına doğru. İbrahim vurdu, dışarı gitti top. Alex'e doğru. İbrahim araya girecek. Alex girdi. Kaptı topu. Alex vuruşunu yaptı, dışarı gitti top. Alex'in ortası yerden kale sahası ve gol! Gol Semih Şentürk.
Yine mi Alex?
58. dakika. Kimse yok dedim Alex'in önünde. O kadar boş kalınca da yine adrese teslim bir pas verdi Alex de Souza. Semih de en güzel yaptığı işi yaptı orada.
Gürcan'ın dediği gibi Alex Semih uyumunun bir örneği galiba yine.
Evet, evet.
<laughs>
Yok hocam, çok iyi anlaşıyorlar. Alex, hatırlarsın Kezman oynarken de Semih'i istiyordu.
Evet.
Semih ile oynamak istiyordu.
Ama böyle bir pas atılmaz ki ya.
Bursaspor savunmasının da hem burada Alex'i boş bırakması hem de Semih'i altı pas içinde bu vuruşa Semih'e yaptırması tabii savunma adına
Baksana adrese teslim derler ya bu işte.
Ya Alex çok boş oynuyor.
Sorgulanması gereken şeyler.
Gürcan adam markacı değil ama bu kadar boş oynatılmaz ki bu oyuncu ya. Çünkü aldığı her topu kullanıyor bu adam ya.
59. dakika Fenerbahçe çok büyük avantaj sağladı. Bataşa. Bataşa 3 kişiye geliyor Bursaspor.
4'e 3 atak.
Müdahale. Şimdi uzaklardan bir vuruş ama Turgay çerçeveyi tutturamadı.
Yapma, acele etti ya. Turgay bir bak ya. Güzel.
26 yıllık bir özlemle çıktılar. Şimdi Vederson. Arapası Bataşa. Tehlikeli atak. Bataşa dışarı vurdu. Savunmanın müdahalesi var, korner. Bekir karşıladı Christian. Christian. Offside yok. Semih hareketlendi. Alex ve Christian ceza sahasına doğru koşuyor. Semih. Uzak direkte Alex var. Ona doğru. Alex ve gol! Gerçekten mükemmel bir organizasyon.
Yani
Hazırlanışıyla, yapılışıyla akıl dolu klas bir gol.
Ender maç öncesi ne dedi Gürcan?
Fenerbahçe'nin dördüncü golü. Kupaya damgasını vurduğu gol oluyor bu bence.
Alex Semih uyumu mükemmeldir dedi. Bütün gollerde var hemen hemen. Tebrik ederim onu.
Hayır, bir de top Alex'e değmeden gol olmadı bugün.
Alex taraftarlarını alkışlıyor.
3 asist bir gol. Müthiş müthiş.
Ertuğrul Hoca çok üzgün. Bursasporlu futbolcular aynı. Gerçekten çok organize, çok etkili bir atakla geldi. İki topta savunmanın arkasına indi. Alex de o kadar klas bir gol vuruşu yaptı ki. İşte Christian. Semih ısrarla offside'dan kaçtı.
Evet.
Ardından da işte bu asisti yaptı. Alex gibi bir ustaya da vurmak kaldı.
Mükemmel, mükemmel bir gol oldu. Bile bile yani.
Semih şimdi. Mehmet Topuz'a. Mehmet vurdu. Top oyun alana döndü. Önce direğe sonra yere. Olamayan isimlerden biriydi Ozan. Soldan Vederson ileri çıktı ona doğru. Hiç olmazsa bir şeref sayısı dedi. Ama Vederson'un sert vuruşu da direğin üzerinden dışarı gitti. Müthiş bir şut çıkartmış Mehmet Topuz.
Evet.
Üçüncü turda Konya Torku Şekerspor, dördüncü turda Samsunspor. Çeyrek finalde bu sahada Kayserispor'u penaltı vuruşlarında 7-6 geçti. Fenerbahçe yarı finalde yine bu sahada Karabükspor'u mağlup etti. Finale geldi ve finalde 4-0'lık üstünlük son düdük. Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nın sahibi. 50. finalde gülen taraf Bursaspor'u 4-0 mağlup eden Fenerbahçe oluyor.